Rüyada robdöşambr görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Robdöşambr görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada robdöşambr görmek. Robdöşambr, güzel renkli, temiz bir robdöşambr kişinin kendisine iyi bakacak bir eş alacağına veya zengin olacağına işarettir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.